Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsaların genel görünümünü paylaşmaya çalışayım. Bizde yüzde iki buçuk eksi, Dow Jones'ta yüzde bir buçuk, S and P'de yüzde bir, altın biraz geri çekildi. D A X'a bakalım. D A X'ta da yüzde yarım eksi var. Bu grafiği göz önünde aldığımızda bizdeki eksi nispeten daha fazla görünmekle beraber oransal olarak aşağı yukarı denk bir düşüş yaşadığımızı yine de ifade edebilirim. Bizimki biraz daha sert oldu. Ama düşüşün son saatlerdeki kaynağı yine yurt dışı. Yurt dışı dikkat ettiyseniz bugün gün içi çektiğim videoda aynen şunu belirtmiştim. yirmi sekiz bin hedef gibi görünebilir. Buradaki üçgen bir yorgunluk ve bir sıkıntı. Bu üçgenin aşağı doğru kırılması, rakam olarak da yirmi dokuz bin sekiz yüzün kırılması satışları sertleştirir ve aşağı hedefleri gündeme getirir diye ifade ettik. Buradaki yapı dikkat ettiyseniz tepe bölgeyi pin bölgesini denedikten sonra bir geri çekilme şeklinde oldu. Buradaki süreçte yapı, bundan sonraki süreçte dalgalı bir yapı izlemesini beklerim ben. E, satışların devamının gelmesi daha muhtemel. Günlük ve haftalık, hatta dikkat ettiyseniz yurt dışına böyle bir e, onay mahiyetinde bir geri dönüş. Şuradaki gap'in kapanmasına yönelik bir hareket beklediğimi ifade etmiştim. Yurt dışı bunu yapmaya yöneldi diye belirtelim. Altında bir miktar geri çekilme görülüyor. S and P'nin zayıf olduğunu, şu bölgenin tamamen onay süreci içerisinde olduğunu, iki bin yedi yüze bile gitmeden geri döndüğünü ifade edelim. iki bin altı yüz otuz bölgesinden S and P nispeten daha zayıf. Bizdeki satışların kaynağı bir anlamda yurt dışı olduğunu belirtelim. Bizde ne oldu? Önce biraz daha uzun vade bakalım. Haftalık hedeflerimize doğru henüz gide-, gidemedik. E, şu formasyon hedefi orta vadede yukarı olsa da kısa bir düzeltme ile ondan sonraki süreçte devamının gelmesi daha muhtemel diye belirtmiştik. Bu, bu manada açıdan kazanıp yer kazanıp ondan sonraki süreçte özellikle şu bölgedeki gap'in bir problem olduğunu yine belirtmiştik. Bugün günlükte ciddi bir satış yedi. Esas destek bin iki yüz kırk bölgesi, bin iki yüz kırka kadar, bin iki yüz altmış, bin iki yüz yetmiş öncelikli ara destek, bin iki yüz elli, bunları tek tek kırdık. Şimdi detay bakacağız saatliklerde ne göründü diye. İşte destek bölgesi şu anda onay mahiyetinde bin iki yüz elli beş bölgesi ki oraya kadar da oldukça sert bir şekilde geldi. Gün içi çektiğim videoda bir tepki hareketi beklediğimi ifade etmiştim bin iki yüz yetmişten. bin iki yüz yetmiş bin iki yüz seksene kadar bir tepki geldi diye görünüyor. Biraz daha detay bakacağız şimdi. Şimdi daha derinlemesine detay incelediğimizde bizim video e, analiz yaptığımız yer şurasıydı.
bin iki yüz yetmişte tutunma olmuş. bin iki yüz yetmişten bin iki yüz seksene kadar yaklaşık yüzde bire yakın bir tepki gelmiş. Fakat ondan sonraki süreçte satışlar yurt dışı ile beraber sertleşmiş. Özellikle son saatte bizdeki satış daha sert bir satış olmuş. bin iki yüz elli beş bölgesinin bir destek mahiyetinde tutunma çabası içerisinde olacak bir yapı olduğunu belirtelim. Daha önce de bin iki yüz altmışta bu bölgede tutunmuş, oradan dönmüştü. Yurt dışına göre biraz daha önde gittiğimizi ifade edelim düşüş dalgası manasında. Daha sert düşüyoruz. İkili tepe yaptık ve geri çekildik. Bunun sebebi hızlı prim yapmış olan tahtaların, ana tahtaların, endeks üzerinde ağırlığı olan tahtaların kar realizasyonlarına tabi tutulması. Tabi olması ciddi manada hatta şu anki kapanış itibariyle yükselen trendini bile kırdı. Yani şu aradaki yükselen trendini kastediyorum. Tabii günlük trendin hala pozitif olduğunu belirtelim. Ortalamalara doğru yaklaşması gerektiğini belirtelim. Dün canlı yayın yaptık arkadaşlar. Dün canlı yayında özellikle endeksin yapısına dikkat çekmiş ve yapı itibariyle ortalamalara doğru yaklaşması gerektiğini ifade etmiştik. Orada bizim dikkatimizi çeken husus ortalamanın çok tepesinde olduğumuzdu. İkili tepeyi yapıp sınayıp ondan sonraki süreçte ortalamaya doğru gelinmesi gerektiğiydi ki endeks ara dalgaları bile zaman zaman es geçerek direkt ortalamasına doğru yönelmiş oldu. Yani riskin nispeten bugün için arttığını ve artan risk itibariyle de risk algısı itibariyle de yurt dışı ile beraber bunlarla beraber paralel şekilde satışların devam ettiğini gördük. Kısa vadeli trendin de bir anlamda kırıldığını gördük. Biz birkaç hususa dün canlı yayında dikkat çekmiş. Evet, bugün yine gün içerisinde de benzer uyarılarımız olmuştu. Bir tanesi şuradaki kısa vadeli yükselen trendin de kapatmış olması bir destek bölgesi olmakla beraber onun altının birinci stop olacağı. İkincisi saatlik ortalamasının stop olacağı. Üçüncüsü süper trendin altında iki saatlik bir kapanış yapması görüntünün zayıflığına işaret etti. Buradakinden farklı olduğunu ifade ettik. Çünkü burada fake olarak aşağı sarkmış, milleti stop ettirmiş, ondan sonra tepki vermişti. Burada ise iki saatlik, burada dikkat etseniz saatlik kapanış bile yapmadı. Burada ise iki saatlik bir kapanış yaptı, tepki verdi. Ama hatırlarsanız gün içinde aynen şunu ifade ettim. Bu bölgede saatlik ortalamanın altında gelecek olan her türlü hareketin tepki niteliği taşıyacağı, saatliğin üstüne çıkılmadıkça, saatlik yirmi birin üstüne çıkılmadığı sürece de bu hareket tepki olarak kalır ve geriye dönüşe aday hareketler olarak karşımıza çıkar diye belirttik ki bunu da aynen yaşadık ki son saatte de oldukça sert bir satışın geldiği görülüyor. Ben son dakikalarda öğleden sonra analiz yaptıktan sonra işim vardı doğrusu, analiz yaptım ve pozisyonların da bir, bir kısmı zaten elimdeydi. E, yatırımlık tahta diye ifade ettiğim tahtalardan bir kısmından çıkmış bu bölgede. Bundan sonraki süreçte ise onları tekrar bir kısmını yerine koyma durumu söz konusu oldu ve ondan sonra da ayrıldım. Yani bu son satışı açıkçası ekran başında izlemedim ben. Ama gördüğüm kadarıyla satışlar sertleşmiş. Bölgesel olarak da dikkat çektiğim noktaları hatırlarsanız birincisi gitti, ikincisi gitti, süper trend üçüncüsüydü.
E, ve dördüncüsüydü. Bunların tamamı kırıldı ve şimdi burada bin iki yüz elli beş bölgesinin onay mahiyetinde bir düşüş ve ondan sonraki süreçte eğer burası bin iki yüz elli bin iki yüz kırk bölgesi, yani şu bölge kırılacak olursa gap bölgesine kadar ve hatta onay mahiyetinde bin yüz seksene kadar düşüşün daha sert bir şekilde gelmesinin ihtimali söz konusu diye kaç zamandır videolar, analizlerde belirtiyoruz. Hem böyle bir satış olur mu? Destek bölgelerinde tutunup tutunmayacağına bağlı bir şey. O yüzden destek bölgeleri kırılırsa bu e, satışların ihtimali e, gündeme gelir. Ama hızla da böyle e, çok sert bir şekilde de inişi de beklemiyorum. Yapı itibariyle nispeten bir yatay e, bant e, bekliyorum. Şu kısımda yukarıydı, bu kısımda ise artık aşağı. Tepkinin e, yurt dışı ve bizde ne zaman geleceğini göreceğiz. Yurt dışında da dediğim gibi onlarda da aynı şekilde bir gap var. Özellikle Dow Jones'ta yirmi sekiz bin gap'i var. yirmi sekiz bin gap'inin onay mahiyetinde de denenmesinin mu- muhtemel olduğunu belirttim ben. Ve e, şu anda yirmi dokuz binde, yani yaklaşık yüzde dört yüzde beşlik bir geri çekilme orada makul ki yirmi sekiz bin kırılacak olursa da daha aşağı noktalara kadar orada da onayın devamı beklenebilir. Burada da bizde de benzer bir şekilde e, o tip bir durumda hareketin devamı gelecektir. Tabii detay analizleri canlı yayında e, yapalım. E, niye bu beklentiler içerisindeyiz? Borsa niye düştü? Kar satışları ne anlama geliyor? E, bunları belirtmek lazım. Ve borsa üzerindeki ağırlığı olan tahtalar niye bu kadar sert satış yediler? Bu kadar e, popülerken, bu kadar hızlı mal alınmışken bu ne anlama geliyor? E, canlı yayında biraz daha detay anlatmaya çalışalım. Endeks üzerindeki etkisi olan tahtaların e, sert e, satış yemesi ve e, endeksin bir anlamda işte realizasyonların e, artması ne ölçüde gelecekteki rotayı etkiler, beklentilerimizi değiştirdi mi? Borsanın gidişatıyla alakalı olumlu seyrimiz önümüzdeki yıllar, önümüzdeki dönemden alakalı beklentilerimizde bir değişikliğe neden oldu mu gibi e, soruların cevaplarını vermeye çalışalım. Ancak e, beni düzenli izleyen arkadaşlar biliyorlar ki her ne kadar şu son dönemde e, izlenme oranları düşük olsa da en azından izleyen arkadaşlar adına e, bizim kar realizasyonu beklediğimizi ve hedef bölgelerin aşağı bölgeler olmasının muhtemel olduğunu, bunun da zaman içerisinde görülmesinin normal karşılanması gerektiğini, her geri dönüşlerin de yıl içerisinde ve önümüzdeki yıldan ilgili pozitif olması gerektiğini belirttik ve bu süreç içerisinde özellikle hızlı çıkış yapmış olan, bizim de model portföyde ağırlığı oluşturmuş olan belli tahta, belli sektörel tahtalardan yüzde elli, yüzde altmış prim yapmış tahtalardan diğer tahtalara geçilmesi gerektiği ve hatta mümkünse tut konumunda realizasyon bölgesinin daha faydalı olacağıyla alakalı beklenti ve düşüncelerimizi aktarmıştık. Bunlar da bir bir gerçekleşmiş oldu ki ilk hareketin biz burada olduğunu, yani bin üç yüz bölgesinden sert kırılımla beraber bir uyarı yaptık. Ondan sonraki süreçte tepenin hemen bırakılmayacağını ifade ettik. Tekrar bin üç yüz bölgesi görülmüş olsa da basamaklı anlamda dört basamak simetri ve ondan sonra sert satışların geldiğini, geçmiş hareketlerde de benzer dalgalanmaların olduğunu ve özellikle seksen iki bin iki yüz e, hareketinde de yine dört basamaklı simetri hareketiyle karşılaştığımızı, bu bölgede de yine simetri hareketiyle dört basamaklı e, bin yüzden bin üç yüze kadar geldiğini, ayrıca bir gap doldurma mahiyetinde de geçmişte e, ben işte bir hareketin, yani yaklaşık on iki on beş bin puan eski rakamla bir hareketin olduğunu, bu bölgede de bin yüz seksen baz alındığında tam o on beş bin olmasa da, yani yüz elli puan dediğimiz puan olmasa da yüz puanla yüz otuz puan arasında, yüz kırk puan arasında bir gap doldurma hareketinin olduğunu ve bundan sonraki süreçte ara gaplerin doldurulması ile beraber destek bölgelerine çekilmesinin normal olduğunu anlattık. Yani tüm videolarda bu risklere de bir anlamda dikkat çektik. Her ne kadar önümüzdeki süreçle alakalı pozitif seyrimizi korusak da bu bölgenin bir baskılanma, fiyatları baskılama bölgesi olacağını, özellikle hızlı çıkan tahtaların sürekli çıkmayacağını, bir süre dinlenmesine ihtiyaç duyduğunu ve bu tahtaların ağırlıklı ortalamalarına doğru, özellikle yirmi bir M R'ya doğru günlükte ortalamaların çok aşağıda kaldığını ve o bölgeye doğru ortalamasını kendisine çekme ihtiyacı içerisinde olacağını belirttik. Ayrıntılı olarak analiz edecek olursak biz genel anlamda diyoruz ki endeks bu bölgede biraz yoruldu. Dinlenmeye ihtiyacı var, güç toplaması lazım, bir miktar kar realizasyonuna ihtiyacı var diye bunu aktardık. Yine canlı yayında da bunun detaylarını bugün saat dokuzda yapacağımız yayında anlatmaya çalışırız. Endeksin genel rotası ve bundan sonraki süreçte neyle karşılaşırız, bunun ayrıntılı yorumlamalarını yapmaya çalışalım. Her şeyden önemlisi sağlıktır arkadaşlar. Yani tedbir alındıktan sonra, bir miktar nakite geçildikten sonra bu tip dalgalanmalardan çok etkilenilmez. Önemli olan tepe bölgelerden mal almamaktır. Daha önce de söylediğim gibi tepeden mal almak yerine destek bölgelerinden, daha da aşağı destek bölgelerinden mal almak çok daha az zararlıdır. Daha az risk içerir daha doğrusu. Geri dönüşlerde de avantaj haline gelir ama ne olursa olsun nakitin bulunması her zaman için avantajdır diye ısrarla belirttik. Bu bölgede biz her ne kadar iyimser ve temkin ifadesini kullanmış olsak da negatif olmadığımızı, yakın dönemde işte bu hızlı alımların hemen tüketilip bitirilmeyeceğini, ancak kar realizasyonunun bölgesel anlamda ta pim bölgesine kadar girebilecek realizasyonların sistemi bozmayacağını, normal karşılanması gerektiğini ifade ettik. Dünyadaki benzer risklerin bizim tarafımızdan da algılanmasını ihtimaline söz konusu olacağını anlattık. Neticede benim beklentimde hiçbir değişiklik yok. Bugün onu daha detay inceler, sorulara da cevap vermeye çalışırız diye belirtelim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bu kapanışlar moral bozmasına gerek yok. Esas olan sağlıktır. Endeks tarihi zirvelerinde bu haliyle bile geçmiş yılların en üst T L bazlı en üst rakamını oluşturuyor. Ki bu süreçte de dolarda da bir tepki geldi. Dün de ifade etmiştik zaten. Borsada bir geri çekilme, dolarda bir tepkinin gelmesini normal karşıladığımızı belirtmiştik. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Canlı yayında görüşmek üzere diyeyim ben.